Aslıhan, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Sana sorularımız olacak.
Evet.
Denizlililer Google'da en çok hangi altı kelimeyi arattırmıştır tahmin edeceksin.
Tamam. Bence Denizlililer Google'da en çok şu konuları aratmışlardır. Hava durumunu merak etmişler mi?
Evet, hava durumu listemizin ikinci sırasında.
Başka ne söyleyebilirim? Haberleri aratmışlar mı? Haberler de olabilir.
Haberler listemizin ilk altı sırasında yok.
6. sırasında yok. O zaman böyle borsa, ekonomi tarzı bir şey var mı peki?
Ona yakın bir konu var. Ne olabilir sence?
Hı. Altın, gümüş, dolar tarzı bir şey aratmış olabilirler mi?
Evet, altın var. Altın listemizin dördüncü sırasında. Evet, yine yatırım aracı olarak kullanılan parayla alakalı bir konu var.
Çok maalesef revaçta şu zamanlarda. Bahis siteleri olabilir mi?
Evet, bahis siteleri listemizin üçüncü sırasında.
Trafik yol durumu olabilir mi?
Hayır, trafik yol durumu listemizde yok.
Listemizde yok. O zaman Denizli Spor.
Hayır, Denizli Spor maalesef listemizde yok.
Ha, üzücü.
Sporla ilgili var ama üç büyüklerden bir takım var. Aslında arda arda sıralanmış şekilde.
O zaman üç büyüklerdense Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe onlardan biri. Tamam, Galatasaray mı?
Evet, Galatasaray listemizin 6. sırasında. Geriye iki tane kaldı.
6. sırasında.
Ben sana tahmin etmende yardımcı olayım. Bir tanesi e-ticaretle alakalı.
Tamam, alışveriş sitesi. O zaman Temu'dur.
Evet, Temu listemizin ilk sırasında.
Evet, şu an çok popüler zaten.
Beşinci sıra kaldı. Sana bilmen için bir şans diliyorum. Sence ne olabilir?
Son sıramız kaldı. O zaman hastane randevuları falan MRS sistemi olabilir mi?
Değil. Ben söyleyeyim, listemizin beşinci sırasında da E-Devlet var. Liste dışındakileri sırasıyla söylemem gerekirse 7. sıra Fenerbahçe, 8. sıra Haberler, 9. sıra Pamukkale Üniversitesi, 10. sırada ise Sahibinden yer alıyor.
Peki sizin Google arama sıralamanız nasıl? Yorumlarda belirtin.